Geleceğini biliyordum. Kerim söyledi değil mi burada olduğumu?
Ayda nerede? Senin onun yanında ne işin var? Nişanlımla bu evde ne işiniz var? Ayda!
Şşş. Önce bir sakin. Ayda ile konuşurken ses tonuna dikkat edeceksin.
Nişanlımla nasıl konuşacağımı sana mı soracağım?
Evet, bana soracaksın. Çünkü Ayda artık senin nişanlın falan değil. Ayda senin hiçbir şeyin değil. Artık her şey bitti. Yolun sonuna geldik sevgili kuzenim. Bundan sonra Ayda'ya değil bağırmak, selam verdiğini duyarsam karşında beni bulursun.
Ayda, ne diyor bu adam? Ne saçmalıyor? Sana soruyorum.
Bana bak. Seni bir kez uyardım, bir daha uyarmam. Ayda ile konuşurken ses tonunu ayarla! Duymadın mı? Seni istemiyor. Bu iş bitti, nişan falan yok. Bir daha Ayda'nın karşısına çıkmayacaksın.
Sen kimsin ya? Kimsin? Sana mı soracağım? Biz evleneceğiz. Bana evet dedi. Ayda söyle. Evleneceğiz. Ondan başka yolum yok de.
Neden senden başka yolu yok? Ha dur. Dur ben sana söyleyeyim. Onu tehdit ettiğin için. Babamın kalp hastalığını kullanıp onu korkuttuğun için.
Ayda bu adam ne diyor? Ne saçmalıyor?
Yeter be! İnkar etme.
Mehmet dur! Yapma! Yapma! Lütfen!
Bitmedi, bitemez.
Bitti. Oyunun sona erdi Mehmet Efendi. Nişan da bitti. Bunu ister kabul et, istersen etme.
Teoman'ı duydum Mehmet. Bitti artık. Bu iş bitti, ayrıldık.
Bana bunu yapamazsın.
Bitmedi. Bitmez olmaz.
Oldu bile. Seni bir kez daha Ayda'nın çevresinde görmeyeceğim. Şimdi çık git bu evden. Çık git.
İş burada bitmedi.
Bitti sevgilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.